Sen beni kırıp dökmekten sevmeye vakit bulamadın. Sen ki özgürlük kadar güzel, devrim kadar özeldin. Gökyüzü gibi bakan gözlerini öperdim her gece. Huzur bulacağın kıyılarım, kendim için ettiğim dualarımdın. Şimdi bırakıyorum bendeki seni, bakışını, gülüşünü, sesini. Unutuyorum, unutuyorum hepsini. Artık bir ümidim de yok. Artık geri dönmene de. Sen, sen yabancısın. Nasıl bir şeysin? Hatırlamıyorum. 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 Hatırlamıyorum.